Hilâl Kaplan, kirli siyaset, temiz para. Bir süredir C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Londra gezisinde yabancı yatırımcılarla yaptığı görüşmeler konuşuluyor. Ancak elbette bu yatırımcıların kim oldukları, hangi sektörlere yatırım planladıkları ya da ne kadar yatırım yapacakları gibi somut veriler yok. Her zamanki gibi Kılıçdaroğlu'nun hiçbir bilgi içermeyen, kendisinin fikirlerini değil, duygularını ifade eden soyut, muğlak, belirsizliklerle dolu cümleleri üzerinden anlamaya çalışıyoruz ne olduğunu. Bu Kılıçdaroğlu'nun siyasi üslubunun en değişmez parçası. Belki de tek değişmeyen tarafı. Zira kendisiyle ilgili geri kalan her şey çok hızlı değişiyor. Birkaç ay önce yabancı yatırımcıyı tehdit eden Kılıçdaroğlu, bugün yabancı yatırım toplamak için ülke ülke gezdiğini söylüyor. Misal, Katar'a ülkeyi sattılar, dediği uluslararası finansın İngiltere'den gelmesi ihtimalini bile, müjde olarak pazarlamaya çalışıyor. Dün, tefeci, dediği İngiliz sermayesini bugün ballandıra ballandıra anlatan da aynı Kılıçdaroğlu. Fakat kendisinin son iki yurt dışı gezisini takip ettiğimde benim dikkatimi çeken değişim çok daha büyük. Bunun danışmanlarıyla bir ilgisi var mı bilinmez ama fark ettiyseniz C H P lideri, birkaç ay önce faturasını ödemediği için elektriği kesilen, gittiği devlet kurumlarından içeri bile alınmayan, mağdur bir siyasetçiydi. Mutfak tezgahının önünde ucuz birkaç dekorasyon dokunuşuyla, orta hallileştirilmiş videolar çekiyor, kendisini halk adamı olarak göstermek için ne gerekiyorsa yapıyordu. Aynı tarihlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan B M'de, "Dünya beşten büyüktür," diyerek elini masaya vuruyor, bir yandan Ukrayna-Rusya arasındaki krizi dengeliyordu. Dünyanın büyük bir dönüşümün eşiğinde olduğu bugünlerde Türk milletinin kapılardan kovulan mazlum pozlarına değil, savaş ortasında koridorlar açan büyük bir lidere, bir devlet adamına ihtiyacı olduğunu geç de olsa anlayan Kılıçdaroğlu hızla taktik değiştirdi. Orta halli mutfak tezgahı dekoru önündeki kameralar, geceliği yüz bin T L'nin üzerinde olan lüks otel suitlerine taşındı. Kalabalık heyetlerle yurt dışı gezileri planlandı. Erdoğan dünya lideri ise pek tabii o da olabilirdi. Derhal Amerika'ya gidildi, hamburgerler yenildi, birkaç eş dost ziyaret edildi, bir ara ortadan kaybolduğu sekiz saati saymazsak, dişe dokunur hiçbir sonuç alınamadan geri gelindi. Ardından Londra'da aynı sahneleri izledik, şimdi sırada Almanya var. Kılıçdaroğlu'nun mazlum ve mağdur siyasetçi taktiğini değiştirmesini genel siyaset sahnemiz açısından çok olumlu değerlendiriyorum. Erdoğan'ın dünya lideri olarak küresel siyasetin en etkin aktörlerinden biri olduğu dönemde bu taktikte ısrar etmek, C H P liderine yarardan çok zarar verirdi.
Fakat, ben de küresel lider olabilirim, hevesiyle dünya başkentlerine okul gezilerinden hallice seyahatler düzenlemek de sonunda eli boş dönünce, pek akıllıca görünmüyor açıkçası. Siyasette elbette değişmek, dönüşmek, yola ilk çıktığınız zaman düşündüklerinizden farklı bir noktada olmak mümkün. Hatta bazen gerekli. Eğer bir ülke yönetmeye talipseniz ülkenizin menfaatleri için değişen şartlara göre yeniden pozisyon almak tutarsızlık değildir, aksine adaptasyon kabiliyetinizi, zekanızı gösterir. Ama bütün stratejilerinizi sürekli bir başkasını kerteriz alarak planlarsanız, kendinize ait bir vizyon yerine, rakibinizin puanlarını toplamak için çırpınan ucuz imaj çalışmalarına mesai harcarsanız bir adım bile ilerleyemezsiniz. Bu ülkeyi yönetmeye aday olmak gibi büyük bir iddia sahibiyken bile sürekli Erdoğan'a göre pozisyon alır, iletişim stratejinizi bile Erdoğan'a göre değiştirmeye kalkarsanız, gölgesinden hiç çıkamayacaksınız, benden söylemesi.